Evet, selam. Bugün yeni bir seriye başlamak istiyorum. Eğer beğenirseniz bunu devam ettireceğim. Serimizin adı Masterclass. Masterclass'ın Türkçesi aslında şöyle çevrilebilir. Böyle ustalık dersi, artık usta olmadan önceki son ders gibi düşünebilirsiniz. Kendimi böyle bir usta olarak gördüğüm için değil de Masterclass çok böyle popüler, artık neredeyse Türkçeleşmiş bir kelime olduğu için ve kültleşmiş bir kelime olduğu için kullanmak istedim. Bu seride bir tane tankımızı alacağız. 3 tane çok güzel master, hem Masterclass diye hem de kelime oyunu falan, hadi böyle master ve masterclass. 3 tane masterlı maçlar ve tamamen tankın özelliklerini gösteren, tamamen seçtiğimiz tankın A'dan Z'ye nasıl böyle en iyi oynanacağını gösteren bir video yapmak istiyorum. Bu daha doğrusu bir seri yapmak istiyorum. Bu seriye de Masterclass oynatma listesi açmak istiyorum. Eğer beğenirseniz yorumlarda bana belirtin. Bundan sonra artık kanalımıza yeni bir seri daha ekleriz. Ve ilk tankımız OBJ 907 olacak. 3 tane çok güzel maçım var. Özellikle son iki maç birbirinden güzel maç çevirmeli. Tam bir 907 maçı aslında ve tam da bir DAGLIFE maçı, haberiniz olsun. Yaptığımız böyle yüksek hasarlarla, maç çevirmelerle ve eşekliklerle tabii ki. Yani DAGLIFE diyorsak evet, yüksek hasar normal bir şey, maç çevirmek normal bir şey. Aynı bunlara normal olduğu gibi yaptığımız eşeklikler de çok normal olacak. Evet, hemen başlamadan önce tankımızın durumlarını göstermek istiyorum. Basın hesabındayım. İzleyeceğiniz ilk maçta basın hesabında oynadım ve deliş arttırıcım olacak. Diğer iki maç kendi hesabımda sürgü kullanıyorum. Yani ilk maçta deliş arttırıcı olacak. Sonraki iki maçta sürgü olacak. Bunu unutmayın. Basın hesabında böyle dizmişim. Kendi hesabımda da böyle. Hani sürgüyü aldığımızda herhalde aşağı yukarı böyledir. Farklılık olacağını düşünmüyorum. Sar malzemelerinde ise burada nişan boost artı adre kullanıyorum. Yani tek repair ile ben bu tankı oynuyorum. Sebebine zaten maç içerisinde değiniriz. O zaman gelin beraber ilk maçımızdan başlayalım. İlk maçımız birazcık daha sakin bir maç olacağı için burada çok basit bir şekilde hızlıca 907'den bahsedebilirim. Bu videoları inceleme videolarından ayırmak istediğim için tamamen tanka özel taktik vermek istiyorum. Şimdi tankımızın alfası 320, yükleme süremiz 5.8 sürgüyle beraber. Hareketliliğimiz gayet güzel. Zırhımız neredeyse hiç yok. Kafa zırhımız böyle gir çıklar yaparken ortaya uzak mesafede sektirebilirken gövdemizi ise böyle çok sağa sol yaparsanız böyle şanslı şeyleri sektirebilirsiniz. Birazcık daha böyle 140'a benzetebilirsiniz. Daha geçenlerde 140'ın ard arda 5'ini çekmiştim. Yeni bir ard arda 5 çekmiştim, hatırlarsınız. Kartlardan çıkardım. Orada 907'nin 140'tan daha iyi bir tank olduğunu söylemiştim. Bunu söyleme sebebim tamamen şu. 907 ile 140 birbirine çok benzeyen tanklar ama aslında 140'ta istediğimiz o bir tık daha zırh var ya, bakın şu iki atışı mesela 140 ikisini de yiyebilirdi. Hani ikisi de karşıdaki seviye 9 medium tanklar gördüğünüz gibi ama 140 bu ikisini de yiyebilirdi.
Bu 140'ta istediğiniz birazcık daha fazla bir zırh istiyorsunuz ya, onun işte 907 karşılıyor ve aynı zamanda 907'nin burada en büyük özelliklerinden bir tanesi tankta izli mermiler mekaniğinin bulunması. İzli mermiler mekaniğini bilmeyenler için karttan çıkardım, izlesinler, videoyu bölmeyelim. Bu mekaniği bir tane medium tanka veya light tanka verince gerçekten böyle inanılmaz güçlü bir mekanik olduğunu düşünüyorum. Hatta ben bu mekaniğin nerflenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu an mermi değse ve direkt 20 saniye spot veriyorsunuz. Hani hasar vermeniz veya vermemeniz önemli değil. Bence bunun artık böyle merminin nüfuz etmesiyle, ya işte hasar vermesiyle değiştirmeleri lazım. Çünkü mermiler sekse bile rakibe burada 20 saniye spot veriyorsunuz. Bence bu mekanik gerçekten güçlü ve 907'de bu mekanik var. Tankımızın DPM'i güzel, hareketliliği güzel. Böyle gir çık yapacak bir kafa zırhınız var. Mekaniğiniz de var. Abi şunu çok rahat şekilde söyleyebilirim. 907 oyundaki seviye 10'daki en iyi kolektör medium tanktır. Benim gözümde böyledir. Çünkü muadilleriniz ne? T22 var. T22 bence bir medium tanktan istediğinizi vermez. Medium tanktan istediğiniz nedir? Hareketli olsun, DPM'li olsun, topu güzel olsun, az bir şey zırhı olsun. Şimdi T22 hantal bir tank. Evet DPM'li ama hantal. Ve topu iyi mi? Hayır. Sadece DPM'li. İyi bir topu yok. Ve zırhı var mı? Evet, 907'ye göre çok daha fazla zırhı olduğunu söyleyebiliriz kesinlikle. Evet. Ama bir medium tanktan beklentilerimizi daha çoğunluk olarak 907 karşılıyor. Bunu net şekilde söyleyebilirim ve hem çok fazla bir muadiliniz yok. İşte 121B var bir. Hani en orta tanka benzeyen, normal bir orta tanka benzeyen 121B var. Yani o da bana çok sıradan bir tank geliyor. Alın ağaca koyun, hiçbir şekilde sırıtmayacakmış gibi geliyor bana. O yüzden ben burada 907'yi seçiyorum. Aynı 140'ta olduğu gibi hem isterseniz bir orta tank şeklinde hem isterseniz bir o hafif tank şeklinde bu tankı oynayabiliyorsunuz. Hareketliliğinden dolayı, topundan dolayı buna kesinlikle izin veriyor. Boyutları da küçük bir tank olduğu için hani 140'tan da birazcık yüksek. Hani 140 kadar basık değil ama neredeyse 140 kadar basık bir tank olduğu için oyun oynarken de size çok fazla böyle hafif tanklar, yani hafif tankla kıyasladığınızda çok fazla sizi darlamıyor. Bakın met tarafına gittik. Orada 3 vs 3'lük met tarafında kendimi DPM'imi kullanacak şekilde ayarladım. Hareketlerimi kullanacak şekilde rakip medin diğer tarafına bastım. Sonrasında yine hareketlerimi kullanıp oradan 268'i aldım. Oraya bitirince ne yaptım? Hareketliliğimi ve topumu kullanıp buraya hasar attım. Buraya geldim. Sonrasında bakın burada tamamen farm attım. Tamamen 907'nin burada topunu ve hareketlerini kullandık ve bakın hiç zorlanmadan, tamamen hiç zorlanmadan, eforsuz 5350 hasar, 5 kill ve master madalyası aldık. 1700'de sektirmemiz var. Bunun 1000'i muhtemelen seviye 9 tanklara falan ama sonuçta sektirme sektirmedir. 140 olsa bu kadar sektiremeyebilirdi. Bize hocam adettendir göstereyim. 254.000 kredi bırakmış. Bu da şöyle takım skorumuzdu diyelim. Şimdi ise önemli olan iki maçtan birine geçelim.
Evet, burada artık kendi hesabımdayım ve burada süzgü kullanıyorum. Şimdi rakibe baktığımızda burada iki tane Kranvagn olduğunu görüyoruz ve bir tane IS-8'leri var. Atak T54 Lion var. Yani çok da güzel bir dengeleme var burada. 3 ağıra işte 3 met 1 TD. Benim çok sevdiğim bir dengeleme aslında. Hatta 4 ağır 2 met 1 TD de güzel olabiliyor. Şimdi ben burada tankımız ne demiştik? Hem bir hafif tank gibi oynanabilen hem de bir orta tank gibi oynanabilen tank demiştik ve bu yüzden şu an spota gidiyorum. Çünkü benim tankım bunu yapabilecek bir hareketliliği var. Burada hemen caminin dibindeki spota geliyorum ve Leon'u gördüğüm anda zaten ben onu spotluyorsam çalının dışında çok büyük ihtimalle o da beni spotlayacaktır diye hiç durmuyorum ve direkt yolda ufak bir gaz çek yapıyorum ki atışım girsin diye. Ve burada bakın 20 saniye spot verdim. Benim şu an spotum düştü bu arada. Leon'un spotu devam ediyor. O yüzden buradan rahat şekilde kaçabiliyorum ve Leon'un bana bakmadığından emin olabiliyorum. Şimdi sağ tarafta bizim Sheridan'ı burada kevgir edecekler ve bizim bütün takım burada pusmayı tercih ediyor. AMX, KPZ, benim tüm arkadaşım ki onun yapacağı da bir şey yok. Bütün takım pusuyor diye. Adamların IS-8 ağzımıza girmiş, bizim takım hala pusuyor. Burada bir gir çıklar yapacağım ama çok fazla zorlamak istemiyorum. IS-8'e hani bir boşluk yakalamak istiyorum ve burada benim takımım geliyor. Takım arkadaşım da geliyor güzelce. Arkada Medlerin olduğunu farkındayım. Tam pinleyecektim zaten, spot yedi ve arkadan TD onu aldı. Şimdi karşıda atak var. Atağı biliyorsunuz gir çıklarla çok kolay şekilde yemleyebiliyorsunuz atağı. Hani tek seferde 3 mermi attığı için yani bu yemlemesi kolay oluyor. Atak artık boşalttığı için burada IS-8'i almamız lazım ve bakın hani ne kadar böyle güzel bir tank desek de falan tankın zırhın olmadığı için ve yine de bir medium tank olduğumu unutmamam gerektiği için canıma dikkat ediyorum. Bu atış nasıl giriyor ben de bilmiyorum ama burada aslında Efe çok güzel bir hareket yapıyor. Çok güzel bir crossfire alıyor. Burada bana çok güzel bir IS-8'e karşı atış imkanı sağlıyor. Burada IS-8'i burada iki atışa kadar düşürdüm ben. Artık bir atış alıp IS-8'i çekmek istiyorum. Çünkü Efe'nin canı arka tarafta azaldı. Burada IS-8'i çekeceğiz ve bakın maç 1'e 3 durumda. Adamların iki tane Kranvagn'ın bu tarafa hiç gelmemişler. Ağır tarafından dolaşmışlar. Biz ona rağmen burayı kaybediyoruz. Böyle iğrenç bir takımımız var. Ama 9-7 bu takımları taşıyabilecek bir tank. Neden? Şimdi bakın Leon'u gördüm. Hemen burada Leon'a bir atışımı yapıyorum. 20 saniye spotumu verdim. Arkadaki kranları dönemem. Şimdi 268 var önde full can ve Leon var 700 can. Burada ne yapsam ne düşünürken çok güzel bir atış geliyor takım arkadaşımdan. Leon tek atışa kadar düştü. Hızlıca Leon'u almam lazım. 20 saniye spot da verdiğimiz için ekstradan bir de şu an nereye gittiğini görebiliyoruz rahatça. Hemen burada götüne patlayıcı da çıkıyorum ama siz spotlanır spotlanmaz rakip hemen hareket edecektir. O yüzden patlayıcıyı kaçırırım diye geri AP'ye geçtim. Bu bence ince bir bilgiydi. İsterseniz <laughs> kullanın yani. Bunu derken tabi maç 1'e 3 oldu. 268 daha yeni sıktı. Hemen arkaya bakıyorum. Kranların canını kontrol ettim. Bir tanesinin tek atış olduğunu biliyorum. Diğerinde 600 can olduğunu şimdi gördüm. 268'in yüklemesine daha 4 saniye falan var. Zaten sırtında ben sayıyordum burada. 268'i rahat şekilde hareketliliğimizde açık alanda burada flank diyoruz. Çok yukarıda kalmak istemiyorum. Bakın aşağı inmek istiyorum. Çünkü Kranvagn'lar bizim base tarafında. Burada ne yazık ki bir tane Kranvagn atışı yedim ve 600 canlı spotladık. Şimdi Hareketlilik, top, 20 saniye spot demiştik. Bakalım. Şimdi burada ilerliyorum. Tam fake atacakken burada 150 canlı kranı gördüm. Nişan boost'umu açıyor muyum? Açmıyor. Aa, açıyormuş. Ben açıyorum sanıyordum. <laughs> Açmıyormuş. Açmam lazımmış aslında. Şu an fark ediyorum. Burada açmam lazım. Tankta neden nişan boost kullanıyorum? Çünkü iyi bir topu var. Evet, 907'nin hani full aim'de güzel şeyler yapıyorsunuz ama yine de arada bir o Sovyetlik, o Stalinyumluk var bu tankta. O yüzden hani iyi bir top ile çok iyi bir top size maç kazandırmak ile maç kaybettirmek arasındaki çizgiyi belirleyebilir. O yüzden özellikle böyle hareketli, uzaktan oynamaya, sniperlık yapmaya müsait olan bir tank olduğu için de 907 ben burada nişan boost veriyorum. Mesela aynısını Leopard'a da veriyorum, Grille'e de veriyorum. Çünkü dediğim gibi uzaktan hani 400-450 metreye geldiğinizde topunuz ne kadar iyi olursa olsun bir kapalı atamıyorsunuz yani, zorlaşıyor. Derken bu da kran önümüze bir anda çıktı. Kulesinin yan tarafına scope açmadan hızlıca vuruyoruz. Çünkü scope'u açsam da yarım saniye kaybedecektim. Bakın geri sarın isterseniz. Tam ateşim yaptıktan sonra nişangahım yukarı kalkıyor. O tepeliğe geliyorum. Scope açacak zamanım yoktu. Direkt scope dışında eğim aldım. Şimdi şöyle bir durum var. Ben 670 canım, Kranvagn ise 324 can. Benim alfam 320. Kranvagn'ın alfası 410. Şimdi burada evet duvara falan çarpıyorum. Eşeklik falan. Allah'tan Kranvagn burada bizi ıskalıyor. Demiştim yani yüksek hasar, maç çevirme 1v3 falan ama yani DAGLIFE izliyorsanız eşeklikte izleyeceksiniz abi. Bunlar artık <laughs> Allah'ın emri gibi bir şey. Şimdi 324 canı çekebilir miyim? Evet, çok kolay çekebilirim ama hani no, alfam 324, pardon alfam 320, adamın canı 324. Bunu riske atmaya gerek yok. Ben hep size söylerim. Alacağınız maçı satmayın. Sakin oynayın, garantici oynayın. Burada bir ping giriyor, bir internet yine hop böyle yine tabii DAGLIFE izliyorsunuz. Bu da bir gelenek haline geldi artık. Şimdi Kranvagn'dan bir tane yemek bile istemiyorum. Çünkü bir tane yersem, bir tane vursam ve adama 324 vuramazsam yine ben ona bir atış yapmak zorunda olacağım. O bana yine bir atış yapmak zorunda olacak. Yine burada işler kızışacak yani. Ben bunu istemiyorum ve sürem de var. Adamın nerede olduğunu da biliyorum. Ve hazır spotum düşmüşken adam da beni buradan beklemeyecek diye düşünüyorum. Hızlıca buradan adamın götünden belki bir tane atış yaparım. Sonrasında kendimi kapatırım ve bir atış almayı kabul edip bir atış daha yaparım diye düşünüyorum. Burada Kranvagn buraya bakıyormuş. Nişan boost'u açıyorum ve geçerken bir atış yaptım. Allah'tan burada Kranvagn ıskalıyor ve burada gördüğünüz gibi yine bakın riske atmıyorum. Çünkü bakın o atışı bana vurmuş olsaydı şu an çıkınca 2.7 saniyede bana yükleyebilirdi. Yani hep temkinli, hep garantici oynuyorum ve burada rahat bir şekilde aslında 1 ve 3'ümüzü alıyoruz. 5250 hasarımız var, 5 kilimiz var. Dur lan daha bitirmedim. Dur, çok da güzel madalyalarımız var. Nereye gidiyorsun? Burada Kalabanov'umuz var. Burada Redli Walter'ımız var. İşte falan filan hocam. 10 numara maç olmuş. Burada bize ne kadar kredi bırakmış? 355.000 krediyi almışız. Ve takım skoru da böyleydi. Şimdi ise hocam son maça geçelim.
Yine kendi hesabımda oynadığım güzel maçlardan bir tanesi. Bu maç oldukça güzel. Bu 1 ve 3 kalmıyorum. Yine söyleyeceğim zaten Master alacağımı biliyorsunuz yani. 1 ve 2 alıyorum bu oyunu ama bence çok daha heyecanlı olduğunu düşündüğüm için ben bunu sona koydum. Ne demiştik? 907 hem bir hafif tank hem bir orta tank. Yeri geldiğinde spot yapacaksınız, yeri geldiğinde farm atacaksınız, yeri geldiğinde basacaksınız, yeri geldiğinde girçik yapacaksınız kafa zırhınızla falan demiştik. Şimdi ben burada spota doğru gitmek istiyorum. Çünkü adamların 3 tane ağır tankı var ve ne olur ne olmaz biz buradan bir geçelim. Bizim takımda sol tarafa doğru ilerlediği için burada buraya gelmek istiyorum ve Conqueror'a bir tane güzel atışımız yaptık. Ve bakın şunu göstermek istiyorum size. Şöyle yukarı doğru çıkacağım. Bu oyunda çift çalı mekaniği yok. Eğer WoT PC'den bilenler varsa aranızda bir lise çift çalı çalışmıyor ama yine de burada bir çalı var. Bir çalı kuralı var. Evet ama ne yazık ki Wargaming bize bunları söylemediği için biz bunu bilmiyoruz. Ama bakın Conqueror, ben buradayken Conqueror'a vursaydım spot diyecektim ama Conqueror buradayken ben vurdum. Yani kendi çalım artı buradaki çalının sayesinde Conqueror'ı spot demeden vurabildim. Haberiniz olsun, bunu da söylemek istiyorum. WoT PC'den bilenler vardır. Çift çalı işte 15 metre duvar çalısı falan filan. Hocam o bir liste yok. Ben çok denedim onu ama bir kural var, bir şey var. Ondan da net bir şekilde eminim. Hatta bir ara biz Metin 61 ile bayağı bir eğitim odasında zaman geçirmiştik diye düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum ama neyse, konumuz bu değil. Ben size o çalı bilgisini vermek istedim. Bu da Leopard'ı görüyorum. Hızlıca burada aşağı doğru sarkıp Leopard'ın burada bir tane daha vuruyoruz. Güzel. Ona da 20 saniye spotumuzu verdik. Buraya bırakmıyorum. Çünkü adamların hepsi burada oynuyor gördüğünüz gibi. Şu an map'te zaten spot olan 6 kişi var. Ben ne yapacağım, ben ne edeceğim onu bekliyorum. Bir açık arıyorum aslında burada. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum ve birazcık oyunun açılmasını bekliyorum. Buradan bir blind atacağım. Bu blind girecek. Ben bu blind'i size canlı yayınlara çok kez gösterdim. Çalının birazcık dışına çıkınca buradan atabiliyorsunuz. Bakın şu an nişan aldığım yer var ya. Çalının da birazcık arkasına geldiğinizde, yani şöyle göstereyim. Ben Masterpiece anlatıyordum. Bak yine kendime bir şeyler bilgi verirken görüyorum. Çalının şurasından da o şu ağacın arasından şu an skopum olduğu yerden de görebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben bunları anlatırken adamlar 6 kişi sol tarafa doğru hayvan gibi basıyorlar ve burada benim tonum yarı cana kadar düşmüş. Burada hızlı çıkıyorum. Aslında dosunun mermisi olmadığını sanıyordum. Bir tane işte Conqueror yerim diyordum ama ne yazık ki burada 600 yedik. Ve bu LT'yi burada çekmemiz lazım. Bir tane ben vuruyorum, bir tane tonum vuruyor ve güzel şekilde burada LT'yi alıyoruz. Bakın buradan çıkmıyorum ve burayı da asla bırakmıyorum ve girmiyorum da. Bakın çok ince bir şey yapıyorum aslında şu an. Burayı asla bırakmıyorum. Topumu, DPM'imi, burada varlığımı kullanıyorum ama asla içeri girmiyorum. Çünkü tankımın zırhının böyle bir T22'ye böyle bir eğilem, böyle ben sektireyim, ben zırhım falan öyle bir şey yok abi. Sadece ufak bir kafa zırhım var ve burada ufak kafa zırhımı kullanmaya çalışıyorum. Topumu kullanmaya çalışıyorum ve burada artık güveneceğim son kişi benim burada takım arkadaşım. O da öldükten sonra arka tarafa doğru ilerliyorum. Niye? Çünkü bizim base'imizde bir tane Pusam full can IS-4 var.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten pusmak bazen, bazen değil, çoğu zaman maç kazandırıyor. Gerçekten pusmak maç kazandırıyor. Burada bir tane BZ75, bir tane mouse bizim IS-4'ü burada kevgire çevirirken ben de arkaya doğru gelip bakın farm atıyorum ve yaklaşmıyorum yine. Tankımı hatta çeviriyorum. Kaçmaya hazırım. Çünkü dostum da gelecek biliyorum. Bakın dostum da geliyor. Hemen gözüm dostumda bakın. Araya şu an bu çadırı koyup da çadırı yıkmadan sıkma sebebim bir şey. En azından dostum bana vuracaksa AP vursun. Götüm dönük ki patlayıcı yemeyeyim diye. Burada IS-4 öldükten sonra bir atış daha yapma imkanım var. Onu da yapıyorum ve bakın asla uzatmıyorum. Direkt buradan çıkmam gerektiğinin farkındayım. Şu an 2 vs 3'e kadar düştük. Full can mouse var rakipte. İşte 1000 can bir dostum var ve 600 can mı ne 700 canla bir Conqueror var. Bizde de full can Yakı 100 var ama yani full canlı bir Yakı 100 maçın sonuna kaldıysa bu adama nasıl güvenebilirsiniz? Yani bu adam full canını maç sonuna kadar Yakı 100'ü koruyorsa bence bir sorun vardır diyorum. Ve burada bakın topumuzu çok güzel kullandık. Hareketlerimizi kullandık. Çok güzel bir noktaya geldik. Tankımızı çevirdik. Kaçmaya hazırdık. IS-4 öldüğü anda oradan tüydük. Ve bakın yine hareketlilikle burada light tanklılığa dönüyoruz. Bakın spotumuzu yaptık. Conqueror'ı çok güzel şekilde hızlı bir snapshot'ımızı atıyoruz gördüğünüz gibi. Şu an ben tamamen böyle kahramancılık oynamıyorum. Yakı 100'e yakın oynamak istiyorum. Yakı 100'e doğru gitmek istiyorum ki en azından onlar Yakı 100'ü döndürürlerse aynı IS-4'de yaptığım gibi fırsatçı bir şekilde burada Yakı 100'ü kullanmak istiyorum. Hızlı şekilde burada hocam Conqueror'ın çıkacağı yerlere doğru tahmin etmeye çalışıyorum. Buradan muhtemelen kaçırdık çünkü buradan geçmesi lazım. Burada Yakı 100 Conqueror'ı spotluyor. Bak izliyorum, nereden çıkacağını gördüm, hemen geldim, aim'imi koydum buraya ve Conqueror'ın çıkacağı yere bekliyorum. Bir atışımı yaptım, asla ikinciyi zorlamayacağım. Şu an dönsem, geri çık yapsam Conqueror'ı alabilirim ama bir tane atış da yiyebilirim. Buna asla gerek yok. Şu an dediğim gibi birazcık şu an hafif tank gibi oynamam lazım. Sıfır hata kabul edebilirim şu an veya sıfır hasar kabul edebilirim. Burada dostuna ne yazık ki o atışı kaçırıyoruz çünkü mobilden oynayanlar bilecektir. OTM'iniz böyle tam spot'a düşünce OTM gidiyor ya. Orada bir saçmalıyor işte. PC'de oynasak aim almak çok daha kolay demiştim ben. Kendi görüşümü size söylemiştim. PC olsak bu atışı net şekilde vurmuştuk. Burada artık Yakı 100'ü böyle arkalı önlü <laughs> kıskırmışlar ama Yakı 100 Allah'tan burada giderek Conqueror'ı alıyor sağ olsun. 100 canlı Conqueror'ı alıyor. Burada deli şartlayıcı kullanmadığım için mouse'a kaçırdığım atışları görüyorsunuz değil mi? Bir de bana kızıyorsunuz. Otoboka deli şartlayıcı koyuyorsun diye. Abi İstediğin kadar hızlı sık. Denemedikten sonra hızlı sıkmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum ben. Yani 9-7 sürgü kullanmaya devam edeceğim tabii ki. Bu maçtan sonra hala sürgü kullanıyorum ama neyse, konuyu değiştirmeyelim. Şimdi burada mouse'un canını ben güzel erittim aslında ve 9 cana kadar düşürdük. Hemen burada geri çıklarla mouse'a boşa attırdım. Dostun kepe girdi çıktı. Yani kepe girdi çıktı basıyor. Ben yetişirim sandım. Burada ön altına AP atma sebebimi durduracağım burada. Adamın canı zaten burada kritik bir can. En azından 320 alfamı kullanayım ki adamı iki atışta alabileyim diye ki şansım o da 306 çekiyor. Hani bir 320 bu çekse bunda 306 canı kalacak zaten. Hani rahat şekilde burada en azından adamı öldürürdüm diyecektim. İki atışta öldürürüm. 3'e gerek kalmaz diye zorla burada AP atıyorum ama RNG burada beni ne yazık ki sevmiyor. Dostun gelmez demiştim ama dostun hocam hareketli bir tank tabii. Ben Tabii ki hareketli tank olduğunu biliyorum ama bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyordum. Burada direkt üzerime atlıyor. Bir KC'm var. Bir tane ön altın atışını yaptım. Hemen burada Conqueror'ın desenini kullanmak istiyorum. Gelmeden yan taraftan bir atış daha yapacağım. Riskli bir atış yaptım. Yaptım bunu. Döndü. Hemen tankımı çevirdim fark ettiyseniz. Yanmak istemiyorum çünkü Sovyet tankları çok fazla yanıyor biliyorsunuz. Arkadan mouse döndü. Ben 6 canım kaldı. Onu söyleyemeden mouse geldi. Hemen kendimi dostumun arkasından sakladım. Gir çıklarla hızlı bir şekilde kafa zırhım da olduğu için böyle en azından mouse böyle çevirip at yapamayacak bana. Ve burada 2 cana vs 6 cana kadar düştük. Bir gir çık yaptım. Atış etmek değildi amacım zaten. Ve burada mouse'u boşalttıktan sonra rahat bir şey... Babadan ye ama hasar yok hocam. Hocam mouse geliyor. Gold mermi diyeyim. Conqueror'ın topu var. Hemen aradan ince bir atışla. Bu atış girmese de ben kaçacaktım. Yine garantici. Bakın parantezleri gerçi kapalıymış PC'de. Bakın burada sıktım ve tankım sıkar sıkmaz hareket ettim. Hani o atış girmezse buradan kaçayım diyeydi. Bunu da ekstra söylemek istedim yani. <laughs> Böyle hocam benim o son atışı aslında yani iki can kaldıktan sonra mouse'u nasıl delemedim bilmiyorum. Yani Paladin'e gittim mermi, kötü bir aim aldım. İşte eşeklik biliyorsun, yapıyoruz bunu abi. Bu sporu yapıyoruz. Orada dostunun bize 670 vurması gerçekten yüksek çekti ama Allah'tan 6 canımız kaldı da kurtulduk orada ve hemen kendimi geri attım beni remlemesin, bana dokunmasın diye. Ve aynı zamanda dediğim gibi orada en önemli olan şey dostuna ben ilk başta yan duruyordum ve 907 yan taraftan yanan bir tank. Hemen kendimi düz çevirdim yanmamak için ve öyle de oldu zaten. Burada hocam 10 numara bir oyun çıkartıyoruz. 6400 hasar, 700 de spot hasarımız var, 3 de killimiz var. Oyundaki herkese ateş etmişiz. Burada hocam bize 200.000 kredi kalmış. Takım skoru ise hocam bu şekildeydi diyelim. Ve 907'nin Master Class'ını hocam burada bitirelim. Hem bir hafif tanksınız hem bir orta tanksınız. Topunuz çok güzel, hareketliliğiniz çok güzel, zırhınız birazcık zayıf, ona dikkat etmeniz lazım. Zor durumlarda bazen sizi hayatı tutabilir ama yine de zırhına çok fazla güvenmemeniz lazım. 907 budur ve böyle oynanır diyorum. Ve sizden de yorumlarınızı bekliyorum. Masterclass serisini beğendiniz mi? Bundan sonraki örnek veriyorum. Leopard Masterclass yaparsam 3 tane böyle masterlı ve yine Leopard'ı anlatan böyle maçlar koyarsam izler misiniz? Beğenir misiniz? Bunu mesela şey yapabilirdim. Bu maçları tek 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 çekirdek kola maçlarına, videolarına dağıtabilirdim ama özellikle 907 özel bir Masterclass. Aklımda da böyle bir içerik vardı. Ben de değerlendirmek istedim hocam. Artık takdir size kalmış. Yorumları yazarsanız çok sevinirim diyelim ve görüşürüz.